Good, good to go.
You leaving?
Yes, I'm going to Agadir. Tinder nasıl işliyor böyle bir Müslüman ülkede onu göstereceğim. Yalnız bunlar balığı ayıklamıyorlar mı ya?
Me, I don't like football.
No, you don't like.
I am not like.
Türkiye'dekinden çok farklı. Hostelden ayrıldım. on bir dolara günlük kaldığım hostelden ayrıldım. Bugün Agadir'e gidiyorum ama önce bir kahvaltı yapacağım. Aa, kim varmış burada? Hello. <laughs> I am leaving.
Ah, hello.
I'm going to Agadir.
Oh, no?
Yes.
Ah,
See you.
see you. Uh, you go to Agadir and after you can go in Turkish.
Ha, after I'm going to Tenerife. Do you know Tenerife?
Ah, I don't know.
Canary Islands, Spain.
Ah, I know. You speak Spanish?
Yes. Un poco.
Un poquito, me too. <laughs> Un poquito.
Ah, nice. You speak English, Spanish, Arabic, French?
French.
Wow, you are great. <laughs> Okay. Hope to see you again.
Okay, see.
Bye bye.
See you.
<laughs> Kıza bak, her dil var ya. Daha kaç yaşında? Helal olsun. Şimdi güzel bir kahvaltı yapalım. Evet, kahvaltıda bugün başka bir tarz omlet deniyorum. Bu da bir Fas tarzı bir omletmiş. Bir de soğuk kahve içiyorum. Yine aynı mekan, deniz kenarı. Bugün buraya böyle bayağı bir hediyelik eşyalar, dükkanlar açmışlar, standlar kurmuşlar. Ama ben kahvaltıdan sonra şimdi otobüsüme doğru gidiyorum. Taghazout'tan Agadir'e. Elveda Taghazout.
Otobüs buradan kalkıyor ama nerede olduğunu bilmiyorum. Her taraf taksi dolu. Taksiciler de durmadan işte gel taksiye bin, ne yapacaksın otobüsü diyor. İki saat onlara laf anlatıyorsun. Yok benim zamanım çok, zaten otobüs yarım saatte bir geliyor. Zaten yol kısa. Ne gerek var taksiye diye anlatıyorsun anlatıyorsun. Yok illa diyor taksiye bin. Hay Allah ya. Şu taksici milleti var ya, en gıcık olduğum milletlerden biri ki ben de taksiciyim, Allah kahretsin. Ama ben Uber yapıyorum. Agadir'in dar sokakları nasıl?
You lose some on the
Otobüsün gelmesine daha var. Biraz bekleyeceğim. Bekleyene kadar şurada bir meyve suyu içerim ya. Kahvaltı zaten çok doyurmadı beni. Şuradan bir şeyler içeyim. Ne içsem? Selamünaleyküm Muhammed. <laughs> How are you? Can I have orange, grapefruit and ginger?
You living?
Yes, I'm going to Agadir today. Yeah. I'm going to Canary Islands. After Ag- Agadir, I'm going to Tenerife.
Tenerife.
Muhammed'in meyve suları çok güzel arkadaşlar. Bir gün gelirseniz mutlaka deneyin. Mekanı da bakın burada. Tam bu otobüs durağının yakınında. Bu mekanı iyi belleyin. Muhammed'in mekanının adı da Juice Taghazout. Yani Taghazout meyve suyu. Okay.
Thank you.
Thank you Muhammed.
Have a good day.
You too.
See you next time maybe.
<laughs> See you next time.
I'm waiting for you.
Meyve suyumuzu da aldık. Muhammed iyi çocuk ya. Güzel yapıyor. Hakkıyla, helaliyle parasını kazanıyor. Videoya da izin veriyor. Beni götürecek otobüs herhalde şu. Tıktım tıktım dolu. Herhalde bu böyle dönüp gelecek buraya. Çünkü Agadir bu tarafta. Şurada aksiyon oluyor. Kız bağırıp çağırıyor motorculara. Niye anlamadım. Şu motorculara kız bağırıp çağırdı ya. Şu kız bak. Yürüyen. Olay ne anlamadım. Karşıda da bak polis var ha. Kız hala hareket yapıyor. Polise doğru gidiyor şimdi. Ama emin olamadı. Vazgeçti.
Kız sarhoş gibi duruyor. Motorculara hala hareket çekiyor kız. Motorcular gidiyor. Enteresan. Burada bu meydanda hep enteresan şeyler oluyor zaten. Dün de şurada bir kavga olmuştu. Baya böyle on beş yirmi kişi kavga ediyordu. Tam ama çekememiştim onları ya. Adamlar tam kaçarken çekmiştim. Kız şimdi orada bir minibüse gitti. Polis öyle duruyor, hiçbir şey yapmıyor. Fas polisi böyle şey değil yani. Meksika polisi gibi, Amerikan polisi gibi atlamıyor her şeyin üstüne. Arkadaşlar ezan bakın böyle okunuyor Fas'ta. Türkiye'dekinden çok farklı. Cami şurada. Aklıma Çağrı filmi geliyor bunu ezanı duyunca. Çünkü orada da böyle herhangi bir pek melodisi olmayan, sadece işte ezana davet, camiye davet şeklindeydi. Burada da öyle yani. Hani Türkiye'de böyle bir makamı falan var ya ezanın. Burada yok abi. Burada böyle direkt her e, ezan okunuşunda aynı şekilde duyuyorum. Hatta Faslı arkadaşlara dedim. Sizin ezanla bizim ezan aynı değil dedim. Çok değişik dedim. Onlar da dedi sözleri mi farklı dedi. <laughs> Yok abi dedim, sözleri aynı dedim. <laughs> Sözleri niye farklı olsun ki dedim. <laughs> Aynısı ama dedim bizimkinde dedim bir melodi var dedim. Bizimki dedim eee, şey dedim böyle bir makamı var falan dedim. Anlattım böyle. Ha dedi. Bir tanesi hatta Türkiye'ye gitmiş. Evet doğru söylüyor Can dedi. Onların ezanı daha güzel dedi. Türkiye'deki ezan çok güzel dedi. İnsanı etkiliyor dedi. Otobüsü beklerken dedim gideyim şurada sahilde bir yerde oturayım. Orada bekle bekle gelmedi. Sanırım bir saat sonra geliyor ya. Öyle yazıyor. Bakın bu gördüğünüz nane. Bu da nane çayı. <laughs> Burada naneyi çok seviyorlar ya. Ben de çok severim naneyi. Nanenin üstüne işte böyle çok yukarıdan döküyorsun çayı. Ve de şöyle bir küp şeker getiriyorlar. Bazen de iki küp getiriyorlar bu şekerden. Ben tabii hiç şeker kullanmıyorum. Direkt böyle içiyorum. Güzel bir tadı var. Sakinleştirici, stresi alıyor.
Evet. Manzarama karşı otobüse biniyorum şimdi.
He can هو.
Okay.
It's good, it's no problem.
Turkey.
Turkey.
<laughs> Turkey.
Good, good, Turkey.
Yeah. <laughs> Selamun aleyküm.
السلام عليكم.
<laughs> Beşiktaş.
You welcome, مرحبا بك، مرحبا بك. You welcome.
Ver. Thank you.
مرحبا بك.
Thank you.
ها؟
Merhaba. What is it?
Yeah, you welcome to Morocco, to Agadir, to Taghazout.
Ah, merhaba. Okay. I love Beşiktaş. You?
Me, I don't like football.
Morocco.
I am not like,
You don't like. Ah, okay. You are from here?
you know? Yeah, I'm from Agadir.
Agadir.
Yeah.
Okay.
Yeah?
<laughs> My first time in Agadir.
Serious?
Yeah.
Okay.
<laughs> How long does it take?
You welcome, eh? I time for twenty minutes, twenty minutes like that.
Half an hour? twenty minutes. Okay. Otobüse biniyoruz. Dayılarla beraber. sekiz dirhem tutuyormuş galiba. Agadir. Thank you. Agadir'de ilk günüm, ilk yemeğim. Bakın bu altı buçuk euro falan tutuyor Fas parasıyla. Bu Fas'ın geleneksel salatası. Bu da işte mercimek falan, patlıcanlı bir şeyler. Limonum ve taze sıkılmış portakal suyum. Bu balığı önerdiler. En lezzetlisi bu dediler. Ve burası da buradaki en taze balıkları sunan restoranmış. Bakalım göreceğiz şimdi. Yalnız bunlar balığı ayıklamıyorlar mı ya? Bu ne böyle siyah siyah? Daha önce yediğim balıkta da öyle bir şeyler vardı. Taze, güzel bir balık. Agadir'de bir hostelde kalıyorum ve burada bir oda tuttum. Çünkü dorm fiyatı, yani koğuşta kalırsanız altı kişi sekiz kişi falan on dört dolar. yirmi dolara da oda vardı. Arada altı dolar fark vardı. Ben de yarın yola gideceğim. Elbiselerimi falan yıkatacağım. Şarjları yapacağım. Ve bunlar şarj olurlarken bırakıp gitmek istiyorum. Denize gidip işte yürüyüş yapacağım. Belki denize girerim falan. Yani bugün biraz rahat edeyim dedim. İşte çamaşırlarımı şu torbaya doldurdum. Teyze var bir tane. O dedi elli dirhem dedi çamaşır fiyatı. Böyle işte kendime ait odamda kalıyorum. Ezan okunuyor.
Odam böyle. Şimdi denize gidiyorum. Çamaşırları verip.
A few moments later.
Merhaba arkadaşlar, odaya geldim. Bugün Agadir'i gezdim geldim. Bilet aldım dün akşam Tenerife'ye, yani Kanarya Adaları'na gidiyorum. Ama şöyle bir sorun var. Ben bileti Ryanair'den aldım. Yani Avrupa'nın en ucuz havayolu şirketlerinden bir tanesi. Bu Ryanair'in bir özelliği var. Ryanair bileti ucuza satar ama çakallıktan çok güzel para kazanıyor. Aa şunu mu unuttun, bize yüz euro vereceksin. Bunu mu unuttun, elli euro vereceksin falan diye. Mesela bana bir mesaj geldi. Diyor ki online check-in'ini şimdi yaptırırsan bedava, deste yaptırırsan havalimanında seksen euro ceza ödeyeceksin diyor. Ben de online check-in'i yapmaya çalışıyorum bütün gündür. Hatta dün yapmaya çalıştım. Bayağı bir uğraştım. Dedi ki daha açılmadı falan. İyi dedim. Açılınca hemen başladım yapmaya. Olmuyor abi. Yapamıyorum. Çünkü pasaportu tarayamıyorum. Ve defalarca uğraştım. Her türlü denedim. Yakından uzağa getiriyorum. Sabit tutuyorum. Aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı. Google'a girdim, dedim ki pasaportu tarayamıyorum, Ryanair falan yazıyorum böyle. Zaten hemen böyle tamamlıyor ya yazdığını. Diyor ki işte pasaport tarama sorunu, Ryanair falan gibisinden. Herkesin başına geliyormuş yani. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Tinder nasıl işliyor böyle bir Müslüman ülkede onu göstereceğim. Canlı canlı görün, tanık olun. Bakın nasıl oluyormuş. Bak hemen match oldu. Bir daha match oldu. Bir daha match oldu. Bir daha match oldu. Bir daha match oldu. Bu arada benim Tinder'da match oranım hiç bu kadar yüksek değildi. Avrupa'ya gittiğim zaman bu oran düşüyor ama Amerika'ya gittiğim zaman inanılmaz düşüyor. İnanılmaz düşüyor. Yani Amerika'da match olmak hani elli tane de bir tane falandır. Avrupa'da da işte iki üç falandır. Buraya gelince ellide on on beş falana çıkıyor yani. Belki yirmiye çıkıyor. Arkadaşlar üç saat uğraştım. Ryanair'in biletini, boarding pass'ı alabildim. O kadar hak ettim ki artık o uçağa binmeyi. O çipi taratmak için de şöyle yapmak gerekiyormuş. Bak öğrendim, size de göstereyim. Bakın şimdi bu pasaport böyle duruyor ya. Bunu böyle ters çevireceksiniz. Telefonu da böyle üstüne koyacaksınız. Ve telefonu böyle hafif hafif kımıldatarak o çip yerini bulmaya çalışacaksınız. Çip yerini bulunca tam da şurası şöyle bir şey oluyordu çip yeri. Yani çok aradığım için buldum. Tam buraya gelince diyor ki sizin bilgilerinizi okuyor diye bir yazı çıkıyor. İlk defa zaten farklı bir şey görünce şaşırdım. Ondan sonra bilgileri okudu. Pasaportunuz onaylandı dedi.
Uygulamaya girdim. Uygulamada dedi ki buradan dedi boarding pass alamazsınız. Web sitesine girmeniz lazım. Uygulamadan vermiyoruz dedi. Ya her şeyi gıcık, her şeyi. Web sitesine girdim. Download boarding pass diyor. Oradan aldım, fotoğrafını çektim. Agadir Havalimanı'nda printer yok diyor. Print etmezseniz uçağa binemezsiniz diyor. Ya da işte seksen euro şey ödeyeceksin, ceza ödeyeceksin. O yüzden bunu bana buradaki hostelin sahibi de söyledi. Dedi ki aman dedi, çıktısını almadan dedi sakın gitme dedi. Yani arkadaşlar Ryanair var ya, diyor ki hak edersen binersin uçağa diyor. Hak etmen için diyor bir, birkaç tane sınavdan geçmen lazım diyor. Önce böyle YouTube videoları falan izleyeceksin, kendini geliştireceksin, markete falan gideceksin, printer nerede bilmem ne. Burası Agadir plajı. Şöyle yürüyelim bakalım.
ريح الصحراء تلمس وجهي، جبل الأطلس ينادي قلبي، ليلة مراكش عطر النعناع في الأزقة أضيع كالحلم الضائع. آه في قلب الصحراء أناديك، في العيون أسرار.
Agadir'in plajlarını keşfetmeye devam ediyorum. Şimdi de böyle bir koya geldim. Burada sanki böyle özel bir koymuş gibi. Fazla insan yok. Agadir'in bir başka koyunu buldum. Burada dalgalar biraz daha büyük. <laughs> Minnacık kedi. Yol kenarında buldum. Isırmak yok. Tekir. Yola da çıkma sakın, tamam mı? Ben gidiyorum. Kendine iyi bak.
أوتار العود تهمس بالليالي، نجوم السماء تضحك علينا، على طريق القافلة نرقص ونغني، والحب الشرقي لا ينتهي.
Tavus kuşunun erkeği bu. Büyük, ihtişamlı ve güzel olan. Dişisi de bu. Dişisi çirkin olur. Bu oturduğum yer adı Les Dinosaures ya da Le Dinosaure falan. Fransızca bir ismi var. Yani dinozorlar. Genelde hep aileler var. Burası zaten çok turistik gelmedi bana ya. Burası çok lokal geldi. Burada genelde hep Faslıları görüyorum ben. Bir gün buralara gelirseniz aklınızda olsun. Taghazout turistik, Agadir biraz daha lokal. Yani daha çok böyle ailelerin, Faslıların falan olduğu bir yer. Sahilde mangal yapıyorlar. Daha önce gittiğim çok az yerde görmüşümdür bunu. Burada sahilde işte et, mangal yaparak her tarafı kokutuyorlar bu arada. Köpek de gitmiş orada etin kokusunu almış. Orada duruyor. Bana da belki bir şeyler <laughs> düşer diye. Güzel ama ya, böyle gençler orada yüzüyor. Aileler de mangal yapıyor işte. Herkes eğleniyor, bakıyor keyfine. Güneş de batmak üzere. Burada bir de yaşayanlar var sanırım. Şu adam burada kalıyor. Çadır gibi bir şeyler yapmış, derme çatma. Agadir işte böyle bir yer. Agadir turistten çok Faslıların bulunduğu bir yer. Abi kavga çıktı ya. Burada zırt pırt kavga oluyor. Bu Faslılar çok kavgacı bir milletmiş ya. Bak hala kavga ediyorlar orada. Saat gecenin bir buçuğu ve yine kavga çıktı burada. Ulan ne gürültülü yermiş burası be. Her geçen gürültü yapıyor ya.